Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün yapıyorum zaten biliyorsunuz. Lütfen videoları, burçları kaçırmayın, yorumlarınızı da bekliyorum. E, nokta dahi mesaj atsanız benim için çok önemli, kıymetli. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Beni aramanıza gerek yok. Sevim yazın, kaydedin telefon numaramı. WhatsApp'tan mutlaka ulaşacaksınız. Normal mesaj atanları pek göremiyorum. Vakit yok. Ee, bakamıyorum arkadaşlar. O yüzden WhatsApp'ı daha çabuk görebiliyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler olsun hayatınızda. Güzellikler gelsin hayatınıza inşallah. Şöyle bir fincanımızın içini de görelim. Öngörülerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Evet. Sürpriz bir bebek haberi alacaksınız. Belki tedavi gören var ise e, inşallah bir sürpriz bebek haberiyle mutluluğunuza mutluluk katılsın. Evet. Şöyle bir bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Keyifli seyirler diliyorum. Evet. Şimdi fincanınızın içerisinde çok fazla dokuz rakamı çıkmış arkadaşlar. dokuz rakamı çok fazla. Birden fazla. Şimdi bu da e, sevelim sevilelim noktasındasınız. Hani sevgi olsun, mutluluk olsun, huzur olsun gibi gibi. Bir de bu dahiyane fikirleri de gösterir. Birdenbire bir fikir, fikrin gelmesi. Belki öncesinde arka bellekte şöyle düşünceniz vardı ama ön belleğe geçemedi. Aynı böyle bir durum. Birdenbire böyle bir fikir gelebilir e, aklınıza. Şifalanmayı gösterir, sanatsal, ellerinizde beceri varsa bunların açığa çıkmasını gösterir. Sanatsal başarıdan bahseder aslında. Bir de etrafınıza ışık saçan bir enerjiniz var. Şimdi bir bilgiyi birilerine aktarmıyorsanız hiçbir anlamı yoktur bence. İçinizdeki herkesin kendine göre bilgisi var. Yani prof olmak zorunda değiliz. Her zaman söylüyorum. Ama herkesin kendine göre bir yeteneği, bilgisi vardır. Bunu açığa çıkarmak gibi bir durum yaşayabilirsiniz. İnşallah sevgili dostlarım, e, bilgilerinizi paylaşırsanız, çoğaltırsanız bu aralar sizin yararınıza olur diye de düşünüyorum.
İçinizde böyle bir yılanın dolaşması, böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Ama içimi bir kurt kemiriyor, bir şüpheci bir tarafınız var. Bir şeylerden şüphelenmek vardır ya, illa bu karı koca ya da sevgilimle birbirimizi birbirimizden şüphelenecek halimiz yok. Bazen insan evladından bile Allah muhafaza şüphelenebilir. Bir komşusunda samimiyet vardır ama bir şeylerden şüphelenebilir. İçinizi kurcalayan, içinizde dolaşan bu kurdun, yılanın dışarıya çıkacağını gösterir. Kendi ayağıyla, kendi yaptığı bir gafla, kendi yaptığı bir hatayla birlikte önünüze pat diye düşecek bazı durumlar var. Ee, ve e, şöyle söyleyeceğim. Burada isminizde eğer A harfi var ise arkadaşlar, A harfi, e, I harfi, İ harfi e, ve R harfi var ise sevgili dostlarım, öyle önemli bir olay yaşayacaksınız ki içinizde o yanan yanardağın patlaması olur ya, böyle bir şeyleri açığa çıkaracak, artık yeter be diyeceğiniz duruma geleceksiniz. A, I, İ ve R harfi özellikle sevgili dostlarım. Ee, ve şöyle söyleyeceğim, bir de bilgileriniz olduğu halde bir de e, desteğiniz de olacak. Birilerine el uzatmak sizi mutlu edecek. Çünkü elinizin ortasında sevgili dostlarım, e, şöyle söyleyeyim, sekiz yazısı yazılı, sonsuzluk rakamı yazılı avucunuzun ortasında. E, bu da bize güç, para, başarı, güvenli ve kararlı kararlar almayı gösterir. Rabbim bunu da herkese nasip etsin. Numeroloji uzmanıyım arkadaşlar, biliyorsunuz, söylüyorum. Şimdi bütün uzmanlık alanlarımı söylememe gerek yok. Burada sekiz rakamı sonsuzluğu gösterir ama e, rakamsal olarak burada güç, para, başarı, güvenli kararlar alma ve ilerlemeyi gösterir. Durdunuz, dura kalmak, şaşa kalmak gibi dediğimiz noktada harekete geçeceğinizi de gösterir sizlere. İnşallah Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Işığınızla kendinizi değil birilerini de e, faydalandıracaksınız. İnşallah bu ışığınızı yayacaksınız diye düşünüyorum, düşünüyorum. Evet. Biriyle öyle bir inatlaşıyorsunuz ki senin dediğin doğru, benim dediğim doğru, senin fikrini yapacağız, benim fikrimi yapacağız gibi gibi. Aslında aynı paydalarda buluşup aynı yöne bakıp neden bu kadar zıtlaşıyorsunuz bilemiyorum. Bir anlaşmazlık, diyalogta bir sıkıntı var. Belki iletişim dilini kullanamıyorsunuz. Ee, şimdi siz bileceksiniz onu artık. Bilemiyorum ama lütfen kanatlı şöyle güçlü bir kartalın haneye doğru böyle süzülmesi, devlet, güç, bunları anlatır aslında kartal. Evet, burada da kartalın yüksekten uçması, Şimdi hayallerimiz, hedeflerimiz olmalı. Fakat olabilitesi yüksek hayaller kurun lütfen. Şimdi yapamayacağım bir şeyi nasıl hayalini kurabilirim? Ama yine siz hayallerinizi böyle alçaktan tutmayın. Şöyle bir orta segmentte ilerleyin bakalım. İnşallah e, sevgili dostlarım böyle güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Birinin sizi koltuğunun altına alması, birinin sizi koruması, belki siz birilerine şöyle bir toparlayıp birilerini toparlayıp e, güç vereceksiniz. E, kişinin size verdiği güven sizde böyle bir güç oluşturacak. Rabbim güçlü olmanızı da nasip etsin, nasip etsin. Kalçanızdan aşağıya şöyle bir kalça, bacak, bir bacak yalnız. Bir bacakta bir sorun var, dikkat edin. Kalçanıza kalça ağrısı gibi, belki uyuşma gibi, belki dolaşım bozukluğu olabilir. Bacağınızın bir tanesine lütfen dikkat ediniz, ediniz. Şimdi e, burada sevgili dostlarım şöyle söyleyeceğim. E, saçınızı öyle bir örmüşsünüz ki sıkı sıkı. Bu derlenip toparlanmayı gösterir. Gevşek giden bazı işler var demek ki sonunu göremiyorsunuz. Belki e, bir işte çalışıyorsunuz ama mutlu değilsiniz. Ben ilerleyemem, buradan gidemem. E, yani bu işi yapamam, pardon yanlış bir cümle oldu diyebilirsiniz. Kararsızlıklar var ama önünüzü de kapatan bir perde var. Şimdi şu perdeyi açmazsak, önümüzü görmezsek, hayalimiz, hedefimiz, niyetimizi kendimiz bile inanamıyoruz, inanamıyorsunuz. İşte burada şu perdeyi bir açın bakalım. Önünüz kapalı. Lütfen, lütfen söylemlerinize dikkat ediyorsunuz. Ve bugün, bugün bir bardak suyun içerisine hiç bilmiyorsanız bir hocayı açın. Şöyle bir e, üç İhlas, üç Fatiha, üç Nas, üç Felak, e, üç Kafirün suresini şöyle bir okuyun bakalım. Üçer kez bir şifa niyetine içiyorum. Rabbim işimi gücümü rast getir deyin. İnancınız nedir bilemiyorum. Saygı duyuyorum. Fakat kendi kendinize bir meditasyonlar, bir şey yani ritüeller yapın lütfen. Bu geçmiş videolarımda neler veriyorum neler. Bunların hepsini öylesine anlatmıyorum. Kendim yaptım. Faydasını gördüm. Neden sizinle paylaşmayayım? Neden bilgimi, bilgimi paylaşmayayım? Yaptım, denedim. İnsan bazen inancı sarsılıyor. Aman hiçbir şey olmuyor. Ee, inancımı sorgulamaya başladım falan diyebilirsiniz. Ama yapmayın lütfen. Bir şeye inanmak, güvenmek, e, fıtratımız böyle. Bir şeye güvenirsek, yaslanırsak inşallah başarıya da ulaşırız diye düşünüyorum, düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar uluyan bir kurt var. Güçlü birinin sesini duyacaksınız. Güç, iktidar savaşı veriyor olabilirsiniz. Güçlü birinin sesi sizi şöyle bir silkeleyecek arkadaşlar. Güçlü birinden destek alacaksınız diye de düşünüyorum. Ve omzunuza sanki böyle bir E, nasıl diyeyim? Ee, hani polisler kapıyı kırmak için bir koçbaşı kullanır ya, aynı böyle bir durum arkadaşlar. Elinizde güçlü bir, omzunuza aldığınız böyle bir demir gibi sağlam bir şey, ufak tefek ince bir şey değil bu. Güçlü bir şeyle bir kapıyı kırıyorsunuz. Kapıyı kırmak sizin elinizde. Hangi kapıyı kırdığınıza karar vermek sizin elinizde. Sevdiğiniz işi, sevdiğiniz eşi, e, sevdiğiniz ortamları bulursanız tadından yenmez. İnşallah bu kapıyı kıracak, o kapıdan içeri gireceksiniz ya da gireceksiniz. Kurtuluşunuz yok arkadaşlar. Her gün olumlamalarımızı yapıyoruz. Her gün niyetimizi alıyoruz. Lütfen videomu da arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, komşularınıza gönderin lütfen. Yani şöyle söyleyeyim, ben burada duru görü olarak bakıyorum zaten. Yoksa koçbaşının ne işi var fincanın içinde, abuk subuk böyle kahve fincanı bakanlara böyle hayretle bakıyorum yani. Şimdi duru görü olarak bakıyorum otuz beş yıldır. Şöyle söyleyeceğim, burada bir uçurumun eşiğine birkaç kez düşmüşsünüz. Bu bir iflas olabilir. Bu bir ayrılıklar olabilir. Olabilir yani, kınanacak gülünecek değil. Dördüncü, beşinci evliliğini yapan insan tanıyorum. Ya da dört beş kez çok güzel ilişkiler yaşamışsınızdır. Hataya düşmüşsünüzdür. Yanlış olmuştur. Yaşanacak, bitecek, gidecek. Allah kınayanın başına versin. Ama burada hatalar yapılmış. Belki iş kurdunuz, birkaç kez battınız. Belki işe girdiniz, olmadı, olmadı, olmadı. Böyle bir problem yaşadıysanız eğer arkadaşlar, şöyle söyleyeceğim. Bakın buradan bir, iki, üç kez düşmüşsünüz ve uçurumun tepesinde tam bakıyorsunuz. İşte burada ben artık uyandım diyorsunuz. Bir uyanış sergilemek, bir uyanışı yaşamak. Hatalar hepimiz için. Birilerini tanırız, olmaz. Bir işe gireriz, deneriz, olmaz. Bir şeyi alırız, orada mutlu olamayız. Belki ev aldık, mutlu değiliz orada. Bir değişim, tebdili mekanda ferahlık vardır. Yani e, nasıl diyeyim, her zaman söylüyorum, bir küpe takın ya da bir yüzük takın ya da bir tesbih alın elinize ve bu bana uğur getiriyor deyin. İnanın, onu kodlayın. İnanın, bu bana, e, bu obje bana iyi geliyor. Örneğin ben e, meleğim olmadığı zaman, e, bu e, obje olmadığı zaman kendimi iyi hissetmiyorum açılım yaparken. Genelde e, var ama bazen e, ablama gidiyorum, orada çekim yapıyorum, taşıyamıyorum ağır olduğu için. Yani böyle bir durum, anlatabildim mi? Ben bunu kodladım, kendime bir uğur e, adlettim. Öyle. Adını öyle koydum. Sizler de inşallah güzel şeyler yaşayacaksınız Rabbimin izniyle. E, kendinize bir şeyleri kodlayın sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla her gün olduğu gibi devam edeceğim. Arkadaşlar lütfen nokta dahi olsa mesaj atın. Ee, yor, yorulmayın. Çok uzun mesajlar atıyorsunuz. Allah razı olsun. Yorulmayın lütfen. Evet, küçücük bir kalp bile e, beni mutlu eder. Şöyle bir, evet, şöyle bir, evet, şöyle yapalım. Evet. Şöyle bir bakmak istiyorum, bakmak istiyorum. Koskocaman bir sütun var burada. Onu gösteriyor. Sağlamlaşmak, kavileştirmek. Ee, Karadenizliler kullanır genelde. Annem çok kullanırdı. Kavileştirmek, bir şeyleri sıkılaştırmak, güçlenmek, bunu yaşayacaksınız. Bir de burada bir mumun yanması. Bakın mum yanıyor burada. İnşallah dilekleriniz kabul olsun. Verdiğiniz enerjinin karşılığında bir enerji alırsınız. Bir içinizi ısıtan olayların olacağını, önünüzün açık olduğunu, artık bu kapalı dönemin geçtiğini söylüyor. Rabbim bize olduğu gibi e, dünyamıza da bir aydınlık versin arkadaşlar. Dua edelim kardeşlerimize. Ve burada bir de sürpriz bir nikah yaşayabilirsiniz. Sürpriz bir nikah var. Bir de arkadaşlar bir adak mı adadınız, niyet mi ettiniz bilemiyorum. Ben adak adamıyorum, niyet ediyorum. Öğrencilere destek veriyorum arkadaşlar. Lütfen siz de öyle yapın. Ve burada şu işim olursa şu, şunu şunu yapacağım dediğiniz yerde bir şeylerin gerçekleşeceğini, niyetinizi yapacağınızı da gösteriyor. Bir de burada bir eşya toplanması var ama bilemiyorum, artık kış geliyor, eşyayı niye topluyorsunuz, ne yapacaksınız bilemiyorum ama bir eşya işiniz olacak. Belki de yeni eşyalar gelecek. Belki de kızınıza, oğlunuza çeyiz alacaksınız. Eşyalar girecek ya da eşyayı kışa girerken değiştiriyor da olabilirsiniz. İlla taşınma niyetiyle de olmayabilir. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir de kartlarınızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Evet. Bitişler yaşıyorum diyorsunuz. Bitişler, şeytanlar girdi aramıza. Kötü enerjiler girdi aramıza. Kafam bir duman, böyle bir ton bir kafayla geziyorum. Kararımı veremiyorum. Ne olacağını bilemiyorum mu diyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Duygularınız ve gülümsüyorsunuz. Siz duygularınızı dengeleyeceksiniz. Önce siz dengeli olun ki hayatınıza denge gelsin. Ve burada bereketli bir buğday bahçesi içinde dolaşmanız, bereketin, bolluk, bereket enerjisinin yükseleceğini işaret ediyor. Ben o parayı bekliyorum. Ben o işi bekliyorum. Gelirse benim hayatım tadından yenmez. Yeraltı zenginliğimi buluyorsunuz. Yerüstü zenginliğimi buluyorsunuz bilemeyeceğim ama burada böyle bir döneme geçiş var inşallah. Ve burada bir de eşini çok fazla uyaran bir insan mısınız? Hani devamlı uyarı. Evladınızı mı uyarıyorsunuz, eşinizi mi uyarıyorsunuz, yanınızdakileri mi? Devamlı uyarmak, karşı taraf irite olur arkadaşlar. Devamlı uyarınca ne oluyor? Problem bitiyor mu? Çene yapınca, laf söyleyince bitiyor mu? Ben denedim olmadı. Siz deniyorsanız bilemem. Ama burada bir şeylerin dirilişini yaşayacaksınız. Diriliş. Ölümün sonu diriliştir. Arkadaşlar burada ölüm kartı sizin bazı şeyleri içinizde öldürdüğünüzü gösterir. Bitti. Bir şeyler bitti. Karşı taraf anlar anlamaz. O onun problemi. Ama sizde bittiyse bitmiştir bazı şeyler. İşte burada bir diriliş yaşayacaksınız. Öyle bir kalkış olacak ki bu. Öyle bir kalkış, paranın gücüyle kalkacaksınız. Para, para, para arkadaşlar. Napolyon'u da geçtik biz. İşte burada paranın gökten uzanan bir el gibi, bir mucize gibi bir iş yaparsınız. Tutmaz, ben bunu yapamam ya, beceremem, olmaz dediğiniz noktada öyle bir ekmeğinizi kazanırsınız ki siz bile şaşırırsınız. Kuruyan dallar bile çiçek açmaya başlar. Rabbim nasibinizi, rızkınızı bol eylesin. Şimdi bilemezsiniz kimde ne var, hangi işte ne var, ne olur. Hani küçücük beğenmediğimiz işler bize öyle kapılar açar ki ihya olursunuz. Ve burada ayağınıza asalak gibi dolaşan birileri, belki paranızdan oldunuz. O kişiler yüzünden paranızdan oldunuz. Sizin böyle bir enerjinizi, dengenizi, avranızı şaşırttılar. İkilemdesiniz, karar vermek zorundayım diyorsunuz. İletişiminiz güçlü. Ne diyorum her zaman? Bu şu dilinizi nasıl kullandığınıza bakar hayat. Güzellik mi istiyorsunuz? Acı mı istiyorsunuz? Dert mi istiyorsunuz? Bela mı istiyorsunuz? Allah muhafaza. Niyetiniz dilinizden çıkacak kelimelere bağlı kaderiniz. Ve burada ben yardım etmeyi seviyorum. Muhtaçlara, ihtiyaç sahiplerine. Fakat ben bana ait olan bir şeyleri hep şöyle söyleyeyim, dilenerek istiyorum sanki. Zoraki istiyorum. Sevgiyi, parayı, neyse artık saygıyı dilenerek sanki yalvarır gibisiniz. Bana da ver. Çünkü burada bir ayrımcılığa uğruyor olabilirsiniz. Ayrıma uğramış biri olabilirsiniz. Şimdi bu insanı tabii ki üzer, üzer yani. Ve böyle olduğu zaman ben her şeyi terk edip gitmek istiyorum, uzaklaşmak istiyorum. Benim sinirlerim geriliyor, hak ettiğimi neden bulamıyorum diyebilirsiniz. Kimse kimseye yaranamıyor arkadaşlar.
Ağzınızla kuş tutsanız herkes kendi isteğinin, kendi dileğinin yapılmasını istiyor. Böyle bir dünya var mı? Böyle bir dünya varsa hep beraber gidelim oraya. Çünkü e, herkes farklı ailelerde yetişmiş, e, farklı adab, kültürler, eğitimler almış, kendine bir şeyler katmış, eklemiş insanlarız. Şimdi aynı yöne mümkün değil. Doğurduğumuz evlatla bile bakamıyoruz. Bırakın e, el alemi bir başkasını. Ve burada dileklerimi diledim, dualarımı ettim. Ben beklemedeyim diyorsunuz. İnşallah beklediğiniz bir cevap gelecek ve burada diyorsunuz ki beni bana bırakın. Ya da pes doğrusu bu kadar da değil. Meditasyonlar yapıyorsunuz, suyun içine oturmuşsunuz. Su tertemiz, balıklar önünüzde, nasibinize odaklanın. Dileğinizi dileyin. Bugün şöyle bir sirkeli tuzlu suyla duşunuzu alın ve boynunuza bir kolyenin geçmesi, niyet etmek, gözleri kapatarak dilek dileyin. Lütfen hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız onu gözü kapalıyken düşünebilir, imgeleyebilirsiniz. Yoksa o konsantrasyonunuzu bozarsınız. Ve burada bir beyefendi, bayanlara söylüyorum, bekar olabilir, evli olabilir. Bir beyefendiyi beklemek, bu beyefendiyle alakalı üzüntüler yaşıyor olabilirsiniz. Göçtü gitti, gitti, kayboldu diyebilirsiniz. İletişimi kopardı diyebilirsiniz. Belki bir erkek evladınız var, bununla ilgili kaygılarınız var. Ee, belki oğlunuzun rahatlığı, belki oğlunuzun önünün kapalı olması, belki evliliğinin problemi gibi gibi, belki işiyle alakalı problemi, bu konuda kaygılanıyor olabilirsiniz ya da eşinizin. İşte burada merak etmeyin arkadaşlar, zamanla o olgunluğa ulaşır. Ne mi yapar? Böyle bu merdivenleri biz nasıl çıktık? Evlatlar da çıkacak. Siz beni izleyen bekar iseniz siz de bu merdivenleri aynı şeyleri yaşayarak çıkacaksınız. Işığınız çok güzel. Bakın öyle bir güzel e, falezlerin üzerine e, oturmuşsunuz. Bakıyorsunuz. Antalya'yı hatırladım şimdi arkadaşlar. Antalya'ya da selam olsun. Ve burada ışığınız, auranız, gökyüzü, kıyafetiniz o kadar güzel ki haberci rüyalar görebilirsiniz. Bu aralar onu da söyleyeyim size. Evet ve burada benim beklentim var. Ben bahçemi koruyorum, kendimi koruyorum deyip çitlerin arkasına geçmişsiniz ama bu çitler hiçbir şeyi korumaz. Biraz dikkatli olun. Hayatınıza giren çıkan insanlara dikkatli olun. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Kimse babanızın kızı, babanızın oğlu değil. Ancak insan kardeşe güvenir, evlada güvenir arkadaşlar. Kimseye güven yok. O yüzden hayatınızın baş köşesine alıp değer vermeyin. Dikkatli olun. Ne yapalım? Ne yapalım böyle bir durumda? Ne yapabiliriz diyorsunuz. Ve şöyle bir bakalım.
Evet. Şimdi geçmiş geçmişte kaldı diyor. Geçmişe takılısınız. İnsanoğluyuz. Yani geçmişi hafızadan silmek öyle kolay değil e, tabii ki. Ama burada bir de diyor ki şimdiki ana odaklanıyorum diye lütfen kendini e, kodla. Şu anki yaşama, şu anki duruma e, ve kendime güveniyorum deyin. Hayata güveniyorum deyin lütfen. Çünkü burada artık tehlike yok. Bitti. Tehlikenin bitmesi, problemin bitmesi gibi diyelim biz buna. Ve burada her şey e, hatta ruhum huzura aç ve hazırım. Kabul ediyorum. Huzuru kabul ediyorum. Bakın huzuru kabul ettiğiniz vakit her şey arkasından gelecektir. İş, para, mutluluk, sağlık vesaire hepsi gelecektir. Önemli olan insanın huzurudur. Önce sağlık, sonra varlık diyorum her zaman, biliyorsunuz. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Çok çok sağ olun. Kıymetli vaktinizi benim için e, harcıyorsunuz. Kıymetli vaktinizi veriyorsunuz. Arkadaşlar özel açılım için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz sizi bilgilendiriyoruz. Aramanıza gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.